Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Selim merhaba de.
Merhaba.
Ne olmuş burada?
Kaçıyordu.
Kaza mı olmuş? Polis arabaları kaza yapmış. Çekiciyi getirelim bunları, hadi bir şeye götürelim. Tamirciye götürelim. Wow, çekiciye bakayım. Yanaş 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 yanaş. Hadi yüklemeyi yapalım. Hmm. Dikkatli yükle usta. Yavaş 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 yavaş. Yükle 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 yükle. Yükle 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 yükle. Tamirciye götürelim bunları, tamir ettirelim usta. Yükleyemedin bir türlü. Yükleyemedin bir türlü. Allah Allah.
Geç kalacağız tamirci.
<laughs> Geç kalacağız tamirciye, evet.
Burada başladı ya.
Yapamıyoruz. Heh. Yardım edeyim mi ben?
O kadar kaldırdım.
Tamam, yukarı kaldırdım. Ben tutuyorum. Sen kapağını kapat. Altı da koy.
Ay.
Koy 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 koy.
Koku seviyor.
Koy koy koy.
Şurada
Kapat. Ört. Ört kapağını.
kapatmıyor.
Hoppala. Tamam. Oldu. Tamam. Hadi tamirciye götürelim. Diğer arabaların yanına park edelim. Tamirci orada hepsini tamir eder. Götür hadi yavaş yavaş oraya doğru.
Şurada mı?
Evet, çekicilerini oraya doğru götür bakalım. Evet. Orası bizim tamirhane olsun. Bak öbür arabalar tamir edilmiş. Onlar sağlam. Oraya bırak, tamirci onu tamir edecek. Hadi usta. Yavaş yavaş yavaş.
Bu da bozuldu.
Evet. Yok, bozulmaz çekici. Sen götür. Götür babacığım, götür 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 götür. Götür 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 götür. O, oraya park et hadi. Hepsini indir oraya. Aha, polis arabası geliyor. Eyvah. Bu nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum ki.
Aha, kapıya çarpacak galiba. Sen indir. Çekicidekileri indir. Çekicidekileri indir.
Tamam.
Ben bunu takip ediyorum. Bizim yanımıza gelecek mi acaba? Çabuk usta, o gelmeden indirmemiz lazım. İndir indir indir. Sakin sakin sakin. Çabuk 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 çabuk.
Bak. İyi misin? Bizi gelecek. Ben çekecekler bu.
Park et oraya. Kamyonun yanına park et.
Fark ettim. Fark ettim baba. Aa. Baba, babacı doğru diyor. <laughs>
<laughs> Oraya sıkıştı galiba. Oh, oradan çıkamaz inşallah. Geliyor.
Baba.
Çıkamıyor, orada kaldı. Hmm. Hadi şunları park et. Park et hadi. Park et onu oraya. Geri geri park et oğlum. Aferin. Küçük arabaları da park et.
Baba bize doğru gelecek.
Gelmez gelmez. Orada takıldı o.
Dur onu kurtarayım.
Hadi onu da oradan kurtar bakalım. Ha geliyor geliyor geliyor. Çıktı kaç kaç. <laughs>
Ah, hayır.
Eyvah eyvah. Çekiciye çarptı.
Aa.
Eyvah eyvah. Çarptı kaçıyor.
Onu yakaladım.
Öbür taraftan yakala.
Tamam. Ah, çıkacak.
Yakala. Kaçıyor kaçıyor. Getir bakalım onu. Çabuk getir çabuk çabuk getir.
Yakaladım.
Çabuk getir usta.
Yakaladım baba.
Getir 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 getir.
Baba.
Bakayım.
İstemiyor.
Koy bakalım.
Tamam.
Lan bana geliyor lan bana.
<laughs> İyi yaptı değil mi? Baba atamıyor.
Yine takıldı galiba orada usta.
Ne koltuğu?
Çabuk kurtar onu usta. Küçük vinç kurtar onu.
Ee,
Çıkar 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 çabuk çıkar usta. Yine bana mı çarpacak acaba?
yok şu tarafa. Bak kapıyı çarpacak.
Gitmez gitmez oradan geri döner. Elleme bakayım. Bak oradan geri dönecek.
Kapıyı çarpacak.
Tak.
Dur, ata git. <laughs> Dur.
Hadi bay bay yap bitirelim. Görüşürüz.